Üç tane normal, üç tane. Yani sen kendin
Gel gel gel.
Zehra bakar mısın? Daha yeni kullanıyorum. O kadar acemili
Evet. Rahat mı peki oturmak?
Rahat rahat, çok rahat.
Ha, sanki biraz.
Değil.
Belediyesi, Didim Kent Konseyi, Didim Kent Konseyi Yabancılar Grubu diyorduk. Şimdi Gönüllüler Grubu diyoruz ona.
Gönüllüler grubu, evet.
Gönüllüler Grubu'nun ve Didim ve Yöresel Engelliler Derneği'nin çalışmasıyla ortaklaşa bir çalışma yapıldı. Üç tane akülü sandalye edinildi. Yani bu bir tanesini biz Zehra'ya sadece burada veriyoruz. Diğer iki arkadaşımız buraya gelemedi. Yani hem gelme pozisyonları yoktu hem de imkanları yoktu.
Tamam.
Biz bu arkadaşlara yerlerine teslim edeceğiz götürüp.
Tamam, çok.
Biz bu konuda gerçekten e, duyarlı olan Kent Konseyi'nin Yabancılar Gönüllüler grubuna çok teşekkür ediyoruz. Zehra adına ve diğer arkadaşlarımız adına. Artı Kent Konseyi'ne ve belediyemize her zaman belediyemizi her zaman yanımızda gördük bu konularda. Daha önümüzdeki günlerde çok daha değişik ve güzel çalışmalar olacak. Bunu da göreceksiniz. Şimdi bunlar başlangıç.
We formed our group, uh, working group, um, with the help of um, Didim Town Council, and we call ourselves um, Helping Hands, Didim Helping Hands. And we purchased two wheelchairs, electric wheelchairs for disabled, and also we work with another group called Chatty Chicks. Chatty Chicks are um, a women's group that meet here once a week, and um, they've also um, donated one wheelchair as well. So we're quite pleased to be here today and be able to do this, and it's very good for us to be able to help in any way we can. Thank you.
Şimdi değerli arkadaşlar, e, bu insanlar İngiltere'den geldiler, Didim'de e, yaşadılar. İşte e, nedir İngilizler? Sonra ne yapıyorlar İngilizler? Ya denize giriyorlar, yiyorlar, içiyorlar filan diye söylerler ama böyle güzel insanlar var ki bu e, ilçemizde bir ilkleri başlatıyor bu insanlar. Bu sosyal projelerin başlangıcı e, bizim Didim'e, e, Didim'imize, ilçemize e, sonradan yerleşen bu İngiliz vatandaşlarımız artık Didim'de oldular ve projelerin en güzellerini bizim ilçemizde uyguluyorlar. Bize örnek oluyorlar açıkçası. Ben e, kendilerine teşekkür ediyorum. Yani bizim hiç bilmediğimiz işler bunlar. İkinci el eşya satışı. Yani çok farklı bir şey ve onu ilçemizde sıcakta, soğukta, nerede hava koşullarını hiç aldırış etmeden pazar yerinde ve denize girilecek zamanlarda dahi bu işleri yaptılar. Bize örnek oldular. Önümüzdeki günlerde güzel bir e, park inşa edeceğiz. Engelliler Parkı inşa edeceğiz. Bunu hep beraber inşa edeceğiz. Sizlerin de katkılarını alacağız. Yani belki bu park bir imece usulü olacak. Siz gazeteci arkadaşlar da bir taş bir tuğla koyacaksınız belki üst üste. Sizlerden isteyeceğiz, Didimlerden isteyeceğiz, gönüllerimizden isteyeceğiz. Hep beraber yapacağız o parkı.
Ve e, ev hapsinden kurtaracağız engelli kardeşlerimizi. Bugünkü bu yapılan çalışma sembolik bir çalışma. Ve e, kardeşimizi de böyle e, çarşıda dolaşsın diyoruz. Çarşıda e, gelsin Zehra kardeşimiz de. E, biz de onun e, e, tebessümüyle biz de gerçekten mutlu oluyoruz. Yani insanları sevindirmek çok güzel bir şey. Yani bunlar çok duygusal anlar. Onun için de yani onun için biz e, bu kardeşlerimizin mutluluğu bizi daha fazla mutlu ediyor ve bizi daha o kadar da teşvik ediyor işlere.
Ben de size teşekkür ediyorum.
E, yapılmış olan güzel şeyler her yerde güzeldir.
Çok teşekkür ediyorum. Arabada katkısı olan herkese teşekkür ediyorum.
Sağ ol kızım, sağ ol, sağ ol. Sağ ol.